Herkese merhaba, ben Gözde.
Ben Selçuk.
Bugün sizlere karavanda yaptığımız balayından sonra Instagram'dan gelen en çok sorulan soruları yanıtlayacağız.
Videomuzu bu yüzden evden çekiyoruz bu sefer. Tekrar uzun süre sonra eve geçtik. O zaman hadi sorulara geçelim.
Intro. İlk sorumuz balayına karavanla çıkmaya nasıl karar verdiniz?
Karar. Nasıl karar verdik? Normalde bizim yurt dışı tatilimiz <laughs> vardı. Fakat pandemiden dolayı uçuş biletlerimiz iptal oldu ve biz de gitmek istemedik açıkçası.
Sadece biletlerimiz değil, ülke direkt kapılarını kapattı gideceğimiz yer.
Evet. Bali'ye gidecektik. Endonezya bile kapılarını sadece Türkiye'de değil.
Bütün turistlere kapattı.
Bütün turistleri kapattı. Biz de mecburen.
Yurt içinde kalmaya karar verdik. Bu süreçte de otele gitmek istemedik. Yine maskeli olacaktık. Yine insanların içine girecektik. Zaten kamp yapmayı çok seviyoruz. Karavanı da denemek istiyorduk. Fırsat resmen böyle bir ayağımıza gelir gibi oldu. O yüzden iyi oldu bizim için.
Bizim için de iyi oldu. Aslında şöyle oldu. Karavan ilk başta bizim aklımıza gelmedi. Biz otellere bakıyorduk. Fakat otele bir metrekarelik, atıyorum 5000 metrekarelik bir alanda sıkışıp kalmak bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyordu orada. Ve sonradan bir gece Instagram'da karavan reklamı görünce zaten karavan kiralamak istiyorduk. Bunu da fırsata çevirip balayında değerlendirmek istedik.
Çok da iyi oldu. Yani çok az temas oldu insanlarla.
Evet.
Sadece sahildeydik, başkalarıyla bir arada olduğumuz yerler. Sahillerde.
Sahiller de boştu zaten <laughs> sezondan dolayı.
Evet, sezondan dolayı boştu. O yüzden çok izole olduk ve deneyimlemek istediğimiz bir şeyi deneyimlemiş olduk.
İkinci sorumuza geçelim şimdi de.
İkinci sorumuz, kampinglerde mi kaldınız? Çoğunlukla kampinglerde kalmadık.
Evet. Neden çoğunlukla kampinglerde kalmadık? Aslında zorunlu olmadıkça kampinglerde kalmadık. Çoğu gittiğimiz yerde, bölgede kamp yapılabilir alanlar olduğu için biz oraları tercih ettik.
Koylarda başka karavanları görünce hemen yanlarına gittik.
Evet.
Jandarma bir şey diyor mu diye sorduk. Demiyorlarsa yanaştık.
Evet, jandarma, polis kimse karışmıyorsa veya özel mülk değilse orada karavanla veya çadırda kamp yapılabiliyorsa biz bunu tercih ettik. Sadece bir kere kamping alanında kalmak zorunda kaldık. O da Fethiye'de. Çünkü ücretsiz yer vardı ama biz internette araştırmalarımız sonucunda bu ücretsiz yeri bulamadık. Ve saat de geç olduğu için mecburen kamping alanına gitmek zorunda kaldık ki daha rahat yatalım, enerjimizi fullleyelim. Enerji de azalmıştık akülerdeki.
Elektrik ve su doldurduk. Fullledik onları.
Fullledik. Bu yüzden bir kere kamping alanında kalmak zorunda kaldık.
Evet.
Üçüncü sorumuza geçelim.
Karavan kullanımı zor mu? Bunu ben cevaplamayacağım.
Buna ben cevap vereceğim.
<laughs>
Karavan kullanımı zor mu? Aslında hiç zor değil. Sadece alışmanız gereken bir süre var kullanım açısından. Daha önce büyük araç kullandıysanız daha tecrübelisiniz. Fakat hep binek araç kullandıysanız burada biraz pratik yapmanız gerekiyor. Bu çok büyük bir vakit almıyor. Yaklaşık bir saat şehir içi kullanımda zaten karavana hakim olmaya başlıyorsunuz.
Bizim karavanımız neydi onu da söyleyelim ama.
Fiat Ducato, Maxi Ducato'ydu, 17 metreküplük.
Evet, onun için söyleyelim bunu.
Burada tabii şöyle bir detay daha var. Daha önce ticari büyük araç kullanmış olabilirsiniz. Aynı araçtan da kullanmış olabilirsiniz. Ama karavan çok daha farklı bundan. Çünkü içinde devamlı kırılacak bir eşyalar taşıyorsunuz. Yani evet.
Arkadan devamlı sesler geliyor şangır şungur.
Biz bir şey kırmadık çok şükür ama çok devirdiğimiz oldu. Normalde ticari amaçlı büyük bu tarz bir minibüs kullanıyor olabilirsiniz. Fakat içinde kırılmayacak bir şey olduğu için çukurlardan falan çok rahat geçersiniz. Ama konu karavana geldiği zaman içinde cam bardaklar var, tabak, çanak. Dışarıda bazen ekipmanlarınızı ya da eşyalarınızı unutabiliyorsunuz. Dolabı açık unutabiliyorsunuz. Bir ani frende veya hızlı bir dönüş yaptığınız zaman dolaplardan bayağı bir cam sesi geliyor. Burada biraz daha yavaş olmak gerekiyor. Normal arabalara göre biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet.
Dördüncü sorumuz.
Çadır mı karavan mı diye sormuşlar.
Bunun tartışması var mı?
Yani var.
Var.
Kime göre çadır mı karavan mı?
Şöyle var.
Kendimize göre <laughs> cevaplayacağız.
Nereye gittiğine bağlı.
Evet.
Yani çadır mı karavan mı? Bence karavan zaten. Sence?
Bence de karavan gerçekten çadırdan sonra eğer çadırı deneyimlediyseniz çok rahat geliyor. Eğilip kalkma derdiniz yok. İçeriği yatağa <laughs> toplarken, yemek yaparken hava bir anda bozuyor. Hemen içeri girebiliyorsunuz. İçeride yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. O yüzden çok rahatlık. Ama bundan sonra da karavan deyince de çekme karavan mı motokaravan mı tartışmasına giriyorlar. Çünkü çekme karavanı bırakıp gidebiliyorsun ama motokaravanı hiçbir yere bırakıp bir yere gidemedik korkumuzdan.
Evet. Evet, hiçbir yere gidemedik korkumuzdan çünkü. Şöyle bir şey yapalım. Bizim için çekme karavan mı motokaravan mı dersek ben kendimce motokaravanı tercih ederim. Sen?
Ya bilmiyorum. Şimdi biz gerçi kiralık olduğu için de biraz park yerlerinde falan düşündük hep bıraktığımızda.
Evet, korktuk.
Çünkü çok gördük hırsızların girdiğini. O yüzden çekme karavanda bırakıp gidebiliyorsun <laughs> arabayla.
Evet, çekme karavanı bırakabiliyorsun ama onu da kullanmadığın süre zarfı içinde. Ya şöyle bir sıkıntısı da var çekme karavanın. Hız. Yani inanılmaz yavaş yol <laughs> alıyorsunuz çekme karavanda. Tamam, çekme karavanı bir yere bırakıp gün içerisinde başka koylara gidebilirsiniz. Gezmek istediğiniz yerleri gezebilirsiniz ama
Özel eşyalarınızı arabanıza alıp gidebilirsiniz bir yere.
evet. Fakat çok fazla bir vakit kaybı yarattırıyor size ve ekstra arkanıza büyük daha taşımış oluyorsunuz.
Ama çadır mı karavan mı da bence kesin karavan.
Bence de kesin karavan.
İnşallah bir karavan <laughs> alırsak ya da yaparsak Çadırı aldatacağız.
İnşallah. Çadırı satacağız.
Peki diğer sorumuza geçelim. Karavanda elektrik sorun oldu mu? Güneş panelleri iş görüyor mu?
Buna da ben yanıt vereyim. Elektrik sorunumuz yaz aylarında olduğumuz için hiçbir şekilde olmadı. Hiçbir zaman full sıfıra düşmedik veya %40'ların 50'lerin altına düşmedik. Sadece güneş panelini çok düzenli akülerinizi kullanmanız lazım. Bizim kiraladığımız karavanda 2 tane güneş paneli vardı yukarıda. Akü olarak da 300 amperlik akü vardı. Bu bize hiçbir sorun yaşattırmadı. Çünkü biz nasıl bununla idare ettik? Geceleri buzdolabımızı kapatarak idare ettik.
Evet.
Bu çok büyük tasarruf sağlıyor size. Siz ne kadar deseniz de ki ben ışığı kapatıyorum. Çünkü onlar bir led ışık çok az enerji harcıyorlar. Enerjinin en büyüğünü kullandığınız 220 volt priz ve buzdolabı çekiyor. Hidrofor çekiyor. Biz geceleri buzdolabını kapattığımız için hiç buzdolabındaki malzemelerimiz de sabaha kadar ısınmadı zaten.
Buzdolabını açmadığın zaman zaten içindekiler belli bir süre dayanıyor. Geceliğinde zaten açmıyoruz ve çok kısa bir süre kapalı kaldığı için hiçbir şeyimiz bozulmadı.
Hiçbir şeyimiz bozulmadı. O yüzden elektrik bizce yaz aylarında hiçbir problem yaratmadı.
Kaldığımız bir yerde de zaten enerjimizi fullediğimiz için yola çıkarken iyi oldu.
Evet. Fethiye'de fullleyip çıkmıştık zaten.
Bir de lafını böldüm.
Çıktığımız için.
Karavan kullanırken buna dikkat etmemiz gerekiyor galiba. Hep söylüyordun güneş panellerine dal çarpmasın diye.
Evet, güneş panellerine gittiğiniz kamping alanlarında ağaçlar varsa veya yollarda ağaçlar varsa, dallar varsa kesinlikle oradan geçmeyin. Çünkü oradaki bir kabloyu kopartırsanız bütün enerji çökecektir. Bu da hele ki karavan kiralıksa masrafı kullanıcıya kalıyor. Siz yaptırmak zorunda kalıyorsunuz.
Sizin olsa da bir içiniz acır <laughs> bence zaten.
Evet. <clears throat>
Evet, kaçıncı sorudayız?
Unuttum. Herhalde 6.
<laughs> Ben de tutturamadım onu.
soru falan olması lazım.
Peki demin birazcık aslında bahseder gibi olduk ama karavan güvenli mi?
%100 güvenli değil. Sence?
Bence de %100 güvenli değil ama tabii ki çadırda kalmaya alışkınsanız ya da deneyimlediyseniz ona göre daha güvenli. Kilitli kapıların ardında yatıyorsunuz çünkü.
Evet, çadıra göre daha güvenli. Çünkü çadırda bir bıçak darbesiyle çadıra çok rahat bir şekilde hırsızlar girebiliyor ama burada bir kapı zorlaması veya cam zorlaması olmak zorunda.
Uyanmanızı daha çok etkiler yani bu da ses.
Biz sorun yaşadık mı? Bir kere yaşadık. Korku yaşadık.
Bir kere
Bir kere bir korku yaşadık.
bir kere korku yaşadık. Çünkü gitmeden önce, daha önce kampa gitmeden önce de Selçuk'un beni <laughs> korkutmaları olduğu için yok şeyimizi, cüzdanımızı yastığın altına koyacağız, şöyle yapacağız diye ben dışarıdan gelen bir sese panik oldum. Selçuk'u uyandırdım.
Ama o belki köpeğin bir sesi de olabilir. Biri yakından geçiyor da olabilir.
Şöyle bir şey oldu, lafını kesiyorum. Araç sanki böyle bir kapı açılmaya çalıştı ya da böyle bir araca bir şeyle vurmuşlar gibi gürültü sesi geldi.
Evet.
Ve biz de bundan bayağı korktuk. Işıkları yaktık, dışarıya çıktık.
Işıkları yapıp iki aynadan etrafımıza baktık ama kimse yoktu. Ya bize öyle geldi ya da çok sessiz olduğu için yakındaki bir aracın kapısı kapandı ama biz bir anda uyandık.
Ya da ağacın altındaydık, ağaçtan bir şey düştü.
Bir meyve düştüm.
Bir de kaldığımız yerde o koyda bizle beraber bir çadır vardı sadece. Bu da bizi çok korkuttu. Hani kalabalık bir yerde böyle bir şey cesaret edemezler ama az insan olduğu bir yerde cesaret edebilirlerdi.
Evet.
Onun haricinde başka hiçbir sorun yaşamadık biz.
Diğer kaldığımız yerler zaten kalabalıktı. Başka karavanlar da vardı hep yanımızda. O yüzden ne bir sorun yaşadık ne de tedirginlik yaşadık. Bir şey olmadı yani.
Bizce yüksek oranda güvenlikli diyebiliriz biz buna kısaca.
Evet.
Tabii siz güvenip her şeye güvenip yine her şeyinizi ortada <laughs> bırakmayın, yine önleminizi alın.
Peki karavan ehliyeti yazmışlar. Karavan ehliyeti ne gerekiyor demek istedi galiba birisi.
Karavan ehliyeti standart bildiğimiz B sınıfı ehliyet. Otomobil ehliyetiyle aynı. Şöyle aynı oluyor. Karavanlar muayeneye girdikleri zaman, ruhsatları karavana döndüğü zaman aracın M1 sınıfına giriyor. M1 sınıfındaki bir aracı B sınıfı çok rahat bir şekilde kullanabilir. Fakat şöyle bir şey var. Eğer ki kullandığınız veya kiraladığınız karavan, ruhsatta karavan olmadığını varsayalım. Hala kamyonet olarak geçiyor ve bu ticariye kayıtlı olduğunu düşünelim. O zaman B sınıfıyla kullanamaz. Çünkü burada hem SCR belgesi ister hem de ticari ehliyete dönebilir araç büyüdüğü zaman.
Bir de tonaj vardı galiba.
Bir de tonaj var, evet.
Ama bizim aracımız zaten tonaj...
3 tonun altında 3,5 ton sanırım, yanlış hatırlamıyorsam tonaj sınırı.
Evet.
Bizim aracımız da yaklaşık 3 ton geliyordu. Tonaj kurtardığı için de B sınıfını kullanabiliyorduk tabii ki.
Çok merak edilen soruya geldim. Karavan kiraları.
Karavan kiraları, evet. Bu pandemi <laughs> sürecinde 2020'de en çok tavan yapan, fiyat yükselten bir sektörlerden bir tanesi oldu.
Evet, gerçekten biz sorduğumuzda da yüksekti. Biraz Ekim'e kaldı. Biz 27 Eylül'de evlendik.
Evet.
Balayına çıkmamız 28 Eylül. Artık Ekim olduğu için neredeyse Ekim fiyatından.
Ekim fiyatına pazarlık yaptı. Pazarlık yaptık. Eylül'deki o 3-4 günü indirim istedik. Geri kalan fiyatı Ekim'den istedik. Şöyle bizim kiraladığımız zaman da tabii ki bu 2020 şöyle bizim 2020 Ekim ayında kiraladığımız fiyat günlük 500 liraydı.
Biraz heyecanlı.
Yaz aylarında 700-800 lira çok rahat çıktığı oluyor ama.
Çıkıyor, evet. Eylül için 600 gibi demişlerdi. Ekim 500 gibi demişlerdi.
Evet.
Biz günlüğünü 10 gün tuttuk galiba.
9 gün tuttuk.
9 gün tuttuk.
Bir gece erken aldık. <laughs> Bize şey yaptılar.
Evet. <laughs> Karavan firma kiraladığımız yerin bize bir güzelliği oldu. Araç boşta olduğu için bir gün önceden bize verdiler. Bunun bize bir artısı da olmadı. Çünkü zaten <laughs> nikahımız oldu. O gün yorgunlukla biz yola çıkamayacaktık. Mecbur ertesi günü bekleyecektik.
Sabah arabayı almak yerine sabah hemen eşyalarımızı kapıdan yükleyip gittik.
Evet.
O oldu.
Sabah arabayı almak yerine arabayı bir gün önceden aldık. Otoparka koyduk. Sabah direkt otoparktan alıp çıktık ve yola koyulduk.
Evet. Sorularımız bu kadardı. Peki bizim karavan deneyimimiz <laughs> nasıldı? Biz nasıl hissettik? Ben de bu soruyu ekleyeyim.
Buna da cevap verelim bence de. Biz nasıl hissettik? Biz çok mutlu hissettik kendimizi.
Evet. Sanki ben hep daha önce karavanda yaşamışım ya da biliyormuşum gibi çok rahat bir şekilde yemek, adapte olduk resmen.
Adapte oldum.
Yemek kısmına, uyku kısmına, tuvalet kısmına hepsine direkt adapte olduk. Belki de çadırda kalıyorduk. Onun zorluğundan sonra kolay geldiği için bu kadar hızlı adapte olduk.
Büyük ihtimalle onun zorluğunu yaşadığımız için bu kadar kolay adapte olduk. Bir daha yapar mıyız? Yani yaparız ama satın almayı <laughs> tercih ederiz yapmaktan daha çok.
İnşallah bir gün kendi karavanımız olur. Kiralamaktan daha çok hoşumuza gider.
Evet.
Bir şey de mesela karavan kiralamak bize ne artısı oldu? Kendi karavanımız olursa neleri yapacağımıza ya da nelerin eksik olduğunu gözlemlemiş olduk.
Evet. Kesinlikle çok büyük bir gözlem oldu bizim için. Zaten insanlar da her zaman satın almadan önce bir kere bir karavan kiralayın, birkaç gün geçirin, içerisinde vakit geçirin. Yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Siz bunu sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz tartışıyorlar. Biz sevdik. Artı ne yaparsak bizim karavana ne eklersek bizim için güzel olur, neyi çıkartırsak bizim için daha iyi olur gibi bir düşünce
Nasıl daha kolay yaşarız düşündük.
düşündük. Kiraladığımız karavanda da bazı fazlalıklar da gördük, eksikler de gördük bununla beraber. Bize çok büyük bir tecrübe oldu bu da.
Evet, iyice bir gözlem yapmış olduk. Gözlemlerimiz tamam, fikirler tamam, geriye <laughs> karavan almak kaldı.
Karavan almak, parayı biriktirmek var.
Evet, bir parası ve karavan süreci var. İnşallah bir gün onu da yaşarız.
Yakın çevremizden birkaç tane soru aldık. <laughs> En büyük sorulardan bir tanesi tuvalet.
<laughs> Evet.
Biz karavana kiraladığımızda tuvaleti çok şanslıyız ki sıfır bir tuvalet geldi bize. Paketini biz açtık. Fakat biz bunu çok kullanmayı tercih etmedik karavanda. Kasetli tuvalette çıkartıp çok rahat bir şekilde suyla temizleyebildik. İçerisine çamaşır suyunu koyduk, yıkadık, çalkaladık, geri koyduk ve hiçbir şekilde koku olmadı.
Tuvaleti sadece koylarda kaldığımız zaman kullandık. O yüzden kokusu da çok fazla olmadı. Ama tabii ki kendi karavanımız olursa ya da başka bir karavan kiralamak istersek dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi kesinlikle bu olacak.
Kesinlikle evet.
Onun dışında kamp yerinde kaldığımız zaman orayı kullandık. Benzinlikler <laughs> en büyük yardımcımız.
<laughs> Benzinlikler evet.
Su doldurmak için de benzinlikleri kullandık. Tuvalet için de benzinlikleri kullandık. Çok razı oldu o konuda.
Evet, bütün suyumuzu, tuvaletimizi benzinliklerde halledebildik. Bir diğer soru ise boy sorunu, yatak boyu sorunu ve Benim boyum sorunu. Benim boyum 1.86. Çoğunlukla şu soruyu aldık. Yatağa sığdım mı? Sığdım mı?
Sığdın mı?
Sığmadım.
Sığdın ya şimdi.
Ama çapraz yatarsam sığdım.
Tabii ki bir evinizin yatağı rahatlığı yok. Yani en ve boy olarak onu bekleyemezsiniz. Ama zaten bunu bekleyerek de gitmiyorsunuz oraya.
Evet, bunu beklemiyorduk zaten yani. İlle benim boyum sığsın, evdeki çift kişilik yatağımız gibi rahat rahat uzana uzana yatalım gibi bir düşüncemiz yoktu.
Ama çok sorun da olmadı.
Sorun değildi zaten.
Sorun değildi. Sadece Selçuk'un abisi de uzun boylu. <laughs> O çok sordu. Diğer uzun arkadaşları çok sordu. O yüzden.
Bizim için bir sorun değildi ama büyük olursa da daha iyi olurdu. Daha güzel olurdu.
Birkaç santim.
Tabii birkaç santim.
Sorularımız bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Sizin aklınıza gelen başka sorunuz varsa, karavan kiralamayı düşünüyorsanız, şu nereden olur, şunu nasıl yaptınız gibi bir şey diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da Devamı Yolda Instagram adresinden bize ulaşabilirsiniz.
Umarım ki karavan kiralayacaksanız bu soru cevaplar size biraz yardımcı olur.
İşinize yaramıştır.
İşinize yaramıştır. Biraz daha tecrübe edinmişsinizdir.
Bir sonraki görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.